A Haber ekibi olarak şu anda Hatay'ın Belen ilçesindeyiz ve Belen'de sabaha karşı maalesef zincirleme kaza meydana geldi. Yoldaki gizli buzlanma nedeniyle maalesef on üç araç kaza yaptı. Bizler de şu anda olay yerindeyiz. Önce yoldaki o buzları ekranlara getirmeye çalışalım. Bakın bir kısmı eriyor ama diğer tarafta daha net bir şekilde o buzlanmaya ait, o soğuk havaya ait izleri de daha somut bir şekilde görebiliriz. Tabii ki hemen geride bekleyen yolcu otobüsleri var. Onlar da yolun açılmasını bekliyor. Peki kaza nasıl meydana geldi onu anlatmaya çalışalım. Sabahın ilk ışıklarında Hatay'ın Belen ilçesinde Hatay'dan Belen'e giden istikamette gizli buzlanma oluştu ve o sırada hava sıcaklığı eksi iki üçü gösteriyordu ve maalesef burada bir ticari kamyonet araç ilk olarak aracı kaydırması sonrasında kontrolü kaybetti ve hemen arkasından gelen araçlar da bir bir o araçtan dolayı birbirine çarpmaya başladı. İşte görüyorsunuz önümüzde bir tır var. Aslında tırın ön kısmı aşağı doğru bakması gerekirken görüyorsunuz tır bu yolda şu anda terse dönmüş durumda. Diğer tarafa gitmeye çalışalım. Çünkü kazaya karışan araçlar da buradan bir bir kaldırılmaya çalışılıyor ve on üç aracın kaldırılmasıyla birlikte elbet yolun tekrar açılabilmesi için şu anda çalışmaların devam ettiğini söyleyebiliriz. Hatay'dan Belen istikametine görmüş olduğunuz bu yol kaza nedeniyle trafiğe kapatıldı ama yan taraftaki yol iki şeride ayrıldı ve bir taraftan Belen istikametinden Hatay istikametine giden araçlar işte ilerlemeye çalışıyor. Bir taraftan da Hatay'dan Belen istikametine gelen araçlar da yine buradaki tek şeritli yoldan ilerlemeye çalışıyor. İşte bu kazada hayatını kaybeden olmadı. Tabii ki bu kazanın en sevindirici detay bilgisi. Ancak yaralananlar var. O yaralılar da yine buradaki hastanelere kaldırıldı ve tedavi altına alındı. Lokasyonumuzu bir de şu şekilde anlatmaya çalışalım. Bakın Belen Hükümet Konağı'nın olduğu yerin hemen yaklaşık iki yüz metre berisinde meydana geldi. Hatay istikametinde, Hatay yönünde meydana geldi ve sonrasında buradaki araçların birbirine çarpmasıyla birlikte oluşan zincirleme kazayla birlikte maalesef yol trafiğe kapatıldı ve şu anda yolun tekrar trafiğe açılması noktasında çalışmalar devam ediyor. Tabii ki on üç araç şu anda bu kazaya karıştı. Araçların içerisinde tırları görüyoruz, minibüsleri görüyoruz ve otomobilleri görüyoruz. İşte onlar da bir taraftan tek tek buradan kaldırılmaya Çalışılıyor. Sabahın erken saatlerinde meydana geldi bu kaza. Tabii ki etrafımızda herhangi bir kar yağışı yok ama tabii ki Türkiye'yi etkisi altına alan soğuk hava yine Hatay'ı da etkisine, etkisi altına almış durumda. Çünkü hava sıcaklığı Hatay'da da sıfırın altına düştü ve maalesef burada o buzlanma nedeniyle kaza meydana geldi. İşte bir taraftan araçlar tekrar çalıştırılmaya çalışılıyor. Bir taraftan da araçlar buradan vinç yardımıyla, iş makinesi yardımıyla buradan kaldırılmaya çalışılıyor. Bizler A Haber ekibi olarak şu anda Hatay'ın Belen ilçesindeyiz. Sabah bu yolda, karayolunda, Hatay-Belen arasındaki karayolunda gizli buzlanma oluştu ve sonrasında ilk aracın sürücüsü kontrolü kaybetti. Kontrolden çıkan araç maalesef bariyerlere çarptı. Arkasından gelen araçlar da işte o araca çarpmamak için mücadele etti ama sonrasında zincirleme kaza meydana geldi. Kazada toplamda on üç araç hasar gördü. Kazaya, zincirleme kazaya on üç araç karıştı ve hayatını kaybeden herhangi kimse yok. Bu tabii ki sevindirici detay. Yaralılar da şu anda farklı hastanelere, devlet hastanelerine kaldırıldı. Tedavileri sürüyor ve bir taraftan da karayolunun tekrar trafiğe açılması noktasında da çalışmaların sürdüğünü ifade edelim. Şu anda Belen'de hava sıcaklığı ise bir derece. Tabii ki bu da diğer buzlu yerlerinde açılmasını kolaylaştıracak diyelim ve sözü Hatay'dan, Belen'den zincirleme kazanın meydana geldiği o noktadan tekrar size bırakalım.